Bak görüyorsunuz. Evet, kıvamı bu şekilde oldu. Size afiyet olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size evde ketçap yapımının malzemelerini tanıtacağım. Yapılışını göstereceğim. Kaynayışını göstereceğim. Hepsini ayrı ayrı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi malzemeleri size göstereyim. Şimdi 5 kilo salçalık domatesimiz. 1,5 kilo kırmızı biberimiz. Evet. 6 adet soğanımız. 1 adet sarımsağımız. 10 tane karanfil. 12 tane defne yaprakları. Evet arkadaşlar. 2,5 su bardağı şeker malzemeler. 3 su bardağı üzüm sirkesi. Üzüm sirkesini görüyorsunuz. 1 tatlı kaşığı yeni bahar. Yeni bahar da gene baharatlardan şeydir. Evet, malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi sarımsakları temizliyoruz. Hanım bizim bu işin uzmanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı temizliyoruz. Evet, soyuyoruz bu şekilde. Soğanlarımızı soyduk arkadaşlar. Sarımsaklarımızı da temizledik, yıkadık. Evet arkadaşlar. Şimdi de geldik kırmızı biberlerin temizliğine, yıkanmasına. Evet, şimdi içinden bak saplarını çıkarıyoruz. İçinin çekirdeğini temizliyoruz. Evet, bu şekilde yıkama devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi domateslerimiz tek tek hanım yıkıyor. Yıkama işlemi bitecek Allah. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremizi görüyorsunuz. Tencerenin içine şimdi sarımsaklarımızı koyduk. Evet. Şimdi soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, öyle çok ince kıymanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten kaynayacağı için. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de biberlerimiz doğranıyor. Kırmızı biberleri.
Evet, şimdi de defne yapraklarını arkadaşlar koyuyoruz. Malzememizi de koyduk. Şimdi domates. Evet, domateslerimizi doğruyoruz. İkiye bölüp bölüp parçalayıp atıyoruz arkadaşlar. Daha çabuk yumuşasın, suyu daha çabuk çıksın diye. Evet arkadaşlar, karanfillerimizi de koyuyoruz şimdi. Onları da attık. Şimdilik malzememiz bu kadar. Bunları kaynatacağız şimdi arkadaşlar. Su ilave edeceğiz bunlara. Bunları kaynatacağız. Diğer sirkedir, yeni bahardır, şekerdir, tuzdur. Onları daha sonra ilave edeceğiz arkadaşlar. Yani bunları suyunu çıkar. Biz size onları da gene göstereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bak. Evet. 2-2,5 litre, 3 litre kadar bir su ilave ettik arkadaşlar. Şimdi kaynamaya alıyoruz bunu. Şimdi kaynatmış olduğumuz biberleri, karışımları salça makinemize koyduk. Şimdi salça makinemizi çalıştıracağız. Bunları salça haline çıkaracağız ilk önce arkadaşlar. Şimdi de ketçapımızı kaynamaya bıraktık arkadaşlar. Şimdi bu kıvamına gelinceye kadar, koyulaşıncaya kadar, suyu gidinceye kadar bunu kaynatacağız arkadaşlar. Ondan sonra da içine diğer maddeleri göstereceğim gene size. Yeni bahar, sirke, tuz, şeker, bunları koyacağız arkadaşlar. O zaman size daha indirmeden önce gene göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sirkemizi koyuyoruz şimdi. Evet.
Böyle 3 var.
2 bardak,
Ötekini de açalım.
3 bardak. Sirkemizi koyuyoruz. Şekerimizi koyduk. Evet, yeni baharımızı da koyduk. Tatlı kaşığından. Şimdi tuzumuza geldi sıra.
Evet. 2, 3, 4, 5, 6 kaşık. Tuzumuzu da koyduk. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi kaynayacak. Koyulduğu zaman tam jel durumuna geldi. Biraz daha akışkan durumuna geldiği zaman şişeleyecekseniz eğer, şişeli yapacaksanız sıcak sıcak biraz sıcak olarak ağızlarını kapatıp ters çevirin koyun arkadaşlar. Tadına bir bakarsanız çok güzel olacak. Hadi afiyet olsun size. Evet arkadaşlar, şimdi şişesini dolduruyor bizim hanım. Sıcak sıcak şişelere koyuyor. Bu şekilde bunları çıkarıp çıkarıp yemesinin tadını bir bakın. Bize çok güzel geldi. Aynı hiçbir farkı oldu. Lezzetinin farkı oldu. Kimyasal ürün yok içinde arkadaşlar. Evet, hepsi doğal olduğu için. Evet. Ellerine sağlık hanım. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Evet, tamam. Şimdi bunu bu şekilde tek tek şeylere koyuyoruz. Evet arkadaşlar, ketçabımız oldu. Şimdi size göstereceğim bunu. Kıvamını da bak. Bak görüyorsunuz. Evet, kıvamı bu şekilde oldu. Size afiyet olsun. Evet, şişelerimiz de burada.
Onu çek, onu çek, onu.
Evet. Size afiyetler olsun. İyi günler arkadaşlar.
Onu çek.
Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.